Merhaba sevgili seyirciler. Divanhane'den hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Şehir ekranında Esenler Kütüphanesi'nde Mehmet İpşirli hocamızla Ramazan ayını, tarihte Ramazanları konuşmaya devam ediyoruz. Tabi biliyorsunuz Mehmet İpşirli hocamız, üstadımız Şeyhül Müverrihin olarak tarihçilerin andıkları, yaşayan en büyük tarihçilerimizden birisi kendisi. Sağ olsunlar lütfettiler ve bu Ramazan ayı boyunca bizlerle birlikte olacaklar.
Estağfurullah.
Hocam bir önceki bölümde daha çok Ramazan ayına ilgili genel hazırlıklardan bahsettik ama bitirirken de demiştik ki evet biz bunu böyle söyledik ama bunun birkaç belgesini de bir sonraki bölümde paylaşacağız demiştik.
Evet. Evet. Yani belgesiz olmuyor. Yani konuştuğunuz zaman bir güvenceniz olması lazım. O yüzden belgeyi ihmal etmeyelim. Evet. Biz biraz belgeye de önem veren bir gelenekten geliyoruz.
Belge tarihçinin
Niye öyle geliyoruz? Dünyanın en zengin arşivine sahibiz. Yani gerçekten bu böyle en zenginlerden birisi demiyorum. Birçoklarında ben 16-17 arşivde fiilen çalıştım yurt dışında. Hem sunduğu hizmetler bakımından hem de muhtevasının zenginliği bakımından. Bir de günümüzde gerçekten minnet duymak lazım. Şu anda ulaşım bakımından. Evinizde oturduğunuz yerden değil mi? Milyonlarca belgeye özetine ulaşıyorsunuz, indirebiliyorsunuz.
tabii
Bu başka bir şeyde çok zor yani.
hakikaten bizim Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri bizim arşivimiz çok büyük imkanlarla muttasıf.
Parasız pulsuz, evet. Devlet arşivlerinde, evet, evet, evet.
Belge de tarihçinin güvencesi diyorsunuz. Azı, her şeyi.
Evet, evet, tenkit edenler de var bizi. Yani buna bir belge fetişizmi diyorlar. Yani belgeye tapanlar. Böyle bizi yani bizim İstanbul Üniversitesi geleneğini küçümseyenler var. Kimler onu söylemeyeyim o kısmını. Ama biz bundan şikayetçi değiliz.
Ama tarih belgesiz olur mu ya?
Evet.
Söz ispat ister.
Evet, ona biz mutlak da güvenmiyoruz bazen. Evet, gönderilmiş olabilir bir belge ama onunla uygulanmamış olabilir. Biz bunları da dikkate alıyoruz tabii.
Belgenin analizini yapmak son derece önemli.
Evet. Şöyle.
Hocam birinci programda işte 3. Selim'den söz etmiştik. İbadullah'ın huzuru derken siz onu ısrarla söylemiştiniz.
Evet, evet, çok.
Şimdi ekrana arkadaşlarımız bir belge getirecekler. Bu belge 3. Selim dönemine ait 1210 yani 1795-96'ya karşılık veriyor.
Evet, olabilir. Evet, o tarih.
Tabii bu bizim eskiden kullandığımız takvim Hicri takvimdi.
Evet. Miladi, işte mali takvimi de kullanıyorlar.
Rumi vardı.
Evet, Rumi takvimi de kullanıyorlar. Yani güneş sistemine dayanan takvimi.
Ama biraz daha sonradan kullanmaya başlıyorlar.
Evet, o daha çok ekonomik konularda, yani vergi sisteminde, ekonomik konularda Mali takvim olaraktan kullanıyor Rumi'yi ama ağırlıklı olarak bizim kullandığımız Hicri takvim.
Hicri tarihi. Bir de Rumi de son 19. yüzyılda falan kullanıyorlar.
Evet.
Yani 16. 17.
16. yüzyılda yer yer atıflar var.
yüzyılda var mı?
Mesela antlaşmalar yapılırken Milad-i İsa'dan 1600 sene sonra diyor mesela.
Ama o şundan dolayı aynı zamanda anlaşmalar batılı ülkelerle olduğu için tarihi sabitlemek doğru.
Tabii karşılıklı. Tabii. Yani biliyor bizim.
Hayır, reddettikleri bir tarih değil. Hakim tarih için niye 1210 diyorsunuz diyecek seyircilerimiz.
Değil.
Onun için diyorum yani 1210 bunlar Osmanlı arşiv belgelerinde, Osmanlı bürokrasisinde, Osmanlı resmi ve toplum hayatında hicri takvim kullanıldı.
Evet, evet.
Yani Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye hicret ettiği konular.
Bir de dini konularda tamamen. Bütün dini günlerimiz, dini yani ibadetimiz hicri takvime göre.
Bu bizim kendi kültürel geleneğimiz içerisinde kullandığımız bir takvimdir.
Burada rahmetle analım, rahmetli Muhammed Hamidullah'ın Müslümanlar neden hicri takvimi kullanır diye çok esaslı bir makalesi var. Türkçe'de tercüme edildi, evet.
Merakları onu da bulup okusunlar. Bu belgede 1210 yani miladi olarak bugünkü takvimi 1795-96'ya tekabül ediyor. Sohbetin başında söylemiştiniz. Demiştiniz ki gıda temini ve fiyatının kontrolü son derece önemli demiştiniz.
Nar.
Şimdi 3. Selim'e bir belge sunulmuş, bir rapor sunulmuş Sadrazam. Bu da Ramazan ayının girmesi münasebetiyle İstanbul'da ham ekmek, et ve kahve tedariki ve ikmalinin yapılmasıyla ilgili bir belge.
Evet.
Tabi uzun bir belge. Şimdi ekranda da arkadaşlarımız gösteriyorlar. Tamamını okusak birkaç dakika alır ama birkaç hususu ben isterseniz okuyayım burada.
Evet, çok iyi olur.
Sonra da padişahın Hattı Hümayun'u kendisine sunulan rapora ne cevap vermiş?
Evet.
Ona bakalım. Hani siz dediniz ya, telhis sunulur sadrazamın raporu.
Evet. Üzerine Hattı Hümayun yazar.
Padişahın üzerine elini yazar dediniz.
Ama telhis denilmiyor o şeyde. Telhis esas olmasına rağmen biz o belge Hattı Hümayun diyoruz. Yani padişah esas oluyor.
Tabi yani padişah varken
Evet. Varken başka bir şey <laughs> esamisi okunmaz, evet.
siz varken yanınızda hangi tarihçinin ismi okunur misali gibi.
<laughs> Estağfurullah.
Belgenin daha başında diyor ki muktezai rahmü şefkat şahaneleri üzere, bak rahmü şefkat yani merhamet, şefkate atıf var. Üzere mah-ı mübareki Ramazan-ı Şerif'te İbadullah'ın
Çok o tabir, evet, çok.
ekmeğe verilen çok güzel bir isim var hocam.
Nana Aziz değil mi?
Nanazi.
Nana Aziz. Öteki de Mai Leziz. Suyunki de.
Mail Aziz.
Evet, bunlar işte
Çok güzel tanımlamalar.
biliyorsun 15-16 cilt Mai Leziz külliyatı yayınlandı. Yine arşivimize dayalı olaraktan.
Evet.
İstanbul Araştırmalar Merkezi.
Nana Aziz ve lahmı genem yani koyun eti, lahmı ganem ve kahve hususunda zahmet çekmemeleri için bimennihi Teala mahı mezburda yani bu içinde bulunduğumuz zikredilen ayda aziz tab olunmak üzere ambarlardan pak ve münekkah 200.000 kilo buğday İfraz ve başkaca hıfz ve eyyam Ramazan'da, Ramazan günlerinde habbazane tevzi olunmasına zahire nazırı, evet, fırıncılara tevzi yani verilmesine zahire nazırı efendi kullarına emrediliyor.
Fırıncılar bazen, evet. Fırıncılar.
Kasapbaşı ağa kulları ganem yani koyun hususunda, ganemeti dedi ya, lahmı ganem, koyun eti hususunda kasaba taifesine ianet edip yani yardım edip bu hususta taahhüdü rapt olunması yani anlaşma altına alınması ve Cenab-ı Mısır'dan,
Evet. Canibi Mısır.
Canibi
Evet.
Mısır'dan, ben Cenab mı dedim? Ha, evet.
Evet canım.
Ve Canibi Mısır'dan yani Mısır tarafından Dersaadet'e gelecek kahveyi mücerret ibadullah'a yani kahvede Mısır'dan yani doğrudan doğruya kullara verilmesi diye bunu anlatıyor.
Tarafından. Doğrudan doğruya, evet.
Bunları ayrıntılı bilgi veriyor tabii. Belge şimdi uzun uzun okumayalım.
Uzun, evet.
Zamanımız biraz sınırlı olduğu için ama çok ayrıntılı bir rapor
Ama böyle o kadar çok var ki yani sırf biliyorsunuz siz çok uğraştınız şeriye sicillerinde İstanbul kadılarının şeylerini içeren, fermanlarını içeren, onlara giden fermanları içeren siciller var.
verilmiş hocam. Tabii 100 cilt yayınladık.
3. Selim zamanında bilhassa. Evet.
Mesela diyor ki Mısır'dan Asitane'ye Aliye'ye yani İstanbul'a gelecek kahvenin Ramazan-ı Şerif'e karip yani yakın ucu görüneceği numudar ve bu takdirce bu defa vürut eden kahveyi noksan satsınlar diyor. Tüccar tazik olunsa ellerinde olan kahveyi saklayıp yine kahve hususunda zaruret zuhura geleceği bedidar olmaktan naşi.
Evet. İhtikardan bahsediyor yani.
Evet, kara borsa.
Evet. Evet, kara borsa.
Buna fırsat verilmemiş. Demek ki kahve çok kullanılıyor hocam.
Evet. Evet.
Zaten özel başlığı o.
Kıymetli de yani çok da.
Yani ham ekmek, yani unlu mamulleri, koyun eti.
Evet. Evet.
Koyun eti. Eskiden tabii biz atlıyoruz.
Sığır eti yok.
Sığır eti pek yenmiyor Osmanlılar'da.
Yenmiyor. Evet. Evet.
Koyun eti.
Koyun eti.
Neden?
Yani o işte herhalde sağlığa en uygun görülen o oluyor. Sığır eti daha çok sucuk, pastırma vesaire için kullanılıyor. Belki kavurma falan yapılıyor. Yani günlük tüketimde koyun eti.
Koyun eti çok yaygın bir şekilde. Tabii bu etlerin, gıdaların insan üzerine etkileri, tesir eder. İbrahim Hakkı Erzurumi'nin ve diğer Osmanlı müelliflerin çok farklı değerlendirmeleri var.
Çok o konuda şey yapan, evet.
Bu arz ettikten sonra hocam bakalım padişah ne demiş? Bu padişah arz edilmiş. Padişah ne demiş? Padişah yani 3. Selim'de diyor ki benim vezirim bu hususlara benim vezirim bu hususlara gayet dikkat eyleyesin.
Zahmet çekilmesi. Yani kullarımız, reayamız, halkımız zerrece zahmet çekmesin diye kesin bir emir var. Şu belgenin sol üst köşesinde görüldüğü gibi 3.
Evet.
Selim'in Hattı Hümayun'u. Bir de hocam bununla da ilgili tabi bu devletin kendi iç yazışmaları ama tembihnameler de var. Tembihname hocam Ramazan, ya daha doğrusu tembihname bugünkü yayınlanan kanunnameler gibi, uyarılar gibi.
Evet.
Hani bir hususta devletin çıkardığı yönetmelikler var ve bu yönetmeliklerin halka duyurulması ve uyulması.
Uyarılar. Evet.
Tembihname de zaten hani adı üzerine tembih, yani uyarmak, hatırlatmak.
Anlaşılıyor zaten. Evet. Evet.
Bu anlamda Ramazan'a mahsus tembihnameler de var. Yani bizzat padişah tarafından yayınlanıyor. Biliyorsunuz padişah belgelerine ne ad veriyoruz hocam biz?
7-8 tane adı. Ferman var, Berat var, Hattı Hümayun var, İrade-i Seniyye var, Ahitname var, Name-i Hümayun var. Yani 8-9 tane
Bunların en halka yönelik olanları var. Ona da adaletname.
adaletname. Onlar fermanların aslında şeysi yani kapsamlı olanları çok geniş bir kitleyi ilgilenir.
Evet. Yani halka tabii padişahın emri, ne ferman diyoruz özetle ama kendi içinde tasnifler var.
Her biri birer ferman aslında. Evet. Evet, evet, evet. Ama özel bir statüsü var. Evet, o şekilde.
Ramazan tembihname de farklı konularla da ilgili olmakla beraber Ramazan'a mahsus hususlarda halkın dikkat etmesi gereken hususlar.
Evet.
Yani hem halk neye dikkat edecek, hem esnaf neye dikkat edecek, hem de kamu yöneticisi neye dikkat edecek.
Evet. Tabii hepsini evet.
Tarafların uyması gereken kurallar adı veriliyor ve bunun temel esprisi de yine Ramazan'ın çok huzur, bolluk, bereket içerisinde geçirilmesi ve o manevi ikliminin iyi hissedilmesi.
Evet.
Şunu hiç unutmuyor Osmanlı. Ramazan ayı bir ibadet ayıdır. Oruç bir ibadettir. Ne yaparsanız yapın, bu ibadet ruhunu, ibadet şuurunu, ibadet iklimini asla zedelemeyin. Buna halel getirilmesi.
Evet, doğru.
Mesele bu. Ve bu ayın çok güzel geçirilmesi konusunda bu önümüzdeki belge 1278 tarihli 1861-62 yılına tekabül ediyor.
Evet.
Yani Sultan Abdülmecit devri.
Abdülmecid bitiyor.
Abdülaziz devri, affedersin. Sultan Abdülaziz.
61'de Abdülmecid bitiyor. Abdülaziz başlıyor. Evet.
Evet, tam bir geçiş noktası gibi ama Sultan Abdülaziz'in yayınlamış olduğu bir tembihname.
Dönüşüm noktası, evet.
Mesela şöyle başlıyor hocam. Ramazan-ı Şerif münasebetiyle cümlenin her vakitten ziyade iktisabı mesubata riayet ve edibane harekete dikkat eylemeleri farizadan olmakla bazı tembihat ve ihtirata iptidar olunur. Şimdi bu Türkçe bir metin aslında ama anlayabilirsen.
Yani şimdi Türkçe olduğunda hiç şüphe yok çünkü şeydir yani cümle yapısı önemli, kelimeler değil.
Anlayabilirsen derken
Cümle yapısına baktığınız zaman ona işte sintaks dediğimiz Türkçe. Ama dediğin gibi kelimeler fakat işin içinde olduğunuz zaman elbette ki anlaşılıyor o şekilde.
Yani ben bundan dolayı şunu kullandım.
Evet.
Yani dilimizden o kadar çok koptuk, dilde öyle büyük değişiklikler var ki yani 100 sene önce yazılan bir metni bile anlamakta zorlanıyoruz ki bu metin.
Evet, o yürekler acısı bir şey, evet. 1893'te Redhouse'un sözlüğü, yani o meşhur leksikografisi tam 100.000 kelimeyi, Türkçeden İngilizceye sözlük, 100.000 kelimeyi içeriyor. Bugün durumumuz ortada, evet.
Hocam mesela bu tembihnameye baktığımız zaman ben özetleyeyim eğer müsaade ederseniz, pek çok konuya açıklık getiriliyor. Mesela camilerde nelere dikkat edileceği, işte diyor ki Cevami-i Şerif-i Hümayunları şeref vuku olacağı mamul olmakla abad-ı ubudiyetten olduğu üzere cümlenin tazimat-ı faika ve vezaif-i ubudiyete dikkat ve musaraat gösterecekleri bir istibah olmasıyla beraber güzergâh-ı hümayuna tesadüf olunursa herhalde kaide-i edebiyeye menafi hal ve hareketten içtinap olacaktır. Yani padişahın camiye giderken geçeceği güzergahlarda edebe dikkat edilsin, makama dikkat edilsin diyor.
Evet. Edebe, evet. Adaba dikkat edilmesi, evet.
Yine saye-i asayiş-i vayi Hazreti Şahane'de cümlenin kemale asayişi, yani herkesin en iyi, en üst düzeyde asayişle Cevami Şerif ve mahalle-i sairede imar efkat eylemelerine diye, yani mahallelerde, camilerde asayişin devamını önemsiyor.
Tamam.
İşte Beyazıt, Aksaray, Üsküdar, Tophane, Şehzadebaşı'na doğru yol üzerine kaim dükkanlarda ve hususuyla Beyazıt'ta ve Şehzadebaşı'ndaki kahve ve çaycı dükkanlarına oturulmak memnudur. Niye? Bugün de yaşadığımız bir sıkıntı, pek çok caddede bunu görüyoruz. Dükkan sahipleri vatandaşın yürüyeceği yol üzerine masalar kuruyorlar, sandalyeler atıyorlar ve büyük, büyük sıkıntılar oluyor.
Ha. Yaya geçitler doğru.
O zaman da yaşanan bir sıkıntı. Onun için yol üzerine.
O zaman daha çok da, evet nüfus az ama şeyler, yollar daha dar vaziyette. Dolayısıyla o zaman daha da büyük sıkıntı yaşanıyor, evet.
Evet. Ve geceleri dahi büyük caddelerde iskemle ile sokak ortalarında ve halkın müruru üburuna mani olacak, yani rahat geçişler gelip geçmesine mani olacak surette oturulmak dahi yasaktır diyor.
Gelip geçmesine.
Halkın rahatı esas alınıyor. Kahveci ve çaycı vesaire esnaf bu yasaklara riayet etmeleri lazım diye devam ediyor hocam. Böyle bu mesela arabalarla yapılan yolculuklarda yine trafik kurallarına uyulması, yayaların hukukuna dikkat edilmesi ve benzeri hususlar anlatılıyor. Sultanahmet, Şehzadebaşı camileri gibi bazı camileri kadınların kullanımına ait büyük alanlar oldu ve bunlara riayet edilmesi gibi hususlar, ya daha çok güvenlik hususları, Ramazan'ın hukukuna riayet edilmesi gerektiği ısrarla vurgulanıyor. Yine saz ve hayyal olan mahallelerde herkes ırsı ve edebiyle oturacak ve cemi vakitte merkum olan kumar ve emsali misüllü baiyatlar, yani
Yasak şeyler, evet.
yasak şeylere, memnu olan şeylere riayet edecek diyor.
Evet.
Yine herkesin özü sahih, yani sahih bir mazereti yoksa ne yapacak? Oruç tutmaya ve açıktan oruç yememeye dikkat edecek gibi
Ona açıktan oruç yemez zaten, ona hiç katiyen müsaade yok.
müsaade etmiyor ama mazereti varsa ayrı diye söylüyor hocam.
Evet. O da gizli yapacak, evet.
Şeye de çok önemli her zaman tenzifat ve tathiratın icrasına, yani temizlik.
Evet, açıktan oruç derken yani ona o gayrimüslimler de o kadar çok hassasiyetle uyuyorlar ki yani şimdi saygı duyduklarını hep kaynaklarımız anlatıyor. Kendileri aileler bir şey yemediği gibi çocuklarına da sıkı sıkı tembih ediyorlar. Oğlum, kızım işte Müslümanların oruç tuttuğu ay sakın ha dışarıda bir şey yeme, acıktığın zaman evimize gel diye. Yani bunu biz birçok kaynaktan görüyoruz. Gerek böyle hatırat türünde eserlerde, gerekse halka mal olmuş olan böyle bazı hikayelerde görülüyor. Bu saygı çok önemli tabii.
Ama Müslümanlar da Hristiyanlara ve Yahudilere aynı saygıyı gösteriyor.
Müslümanlar da tabii elbette onları bağırlarına basıyorlar yani.
Değil mi hocam?
Tabii.
Onların dini günlerinde, onlar için kutsal olan günlerde
Tabii. Yardımlaşma birbirlerine hiç farksız alıp verme, yardımlaşmada. Evet, ayrı kimliklere mensuplar ama işte komşuluk hukuku. Çok güzel bir komşuluk hukuku var. Yani Osmanlı bunu en iyi uygulamış olanlardan.
ona dikkat ediyorlar.
Hakikaten. Daha doğrusu Müslümanlar demek lazım. Bakın burada bir noktayı kısaca söylemek lazım. Yani asr-ı saadetten günümüze kadar hiçbir devlet ki 300 civarında devlet kurulmuş, hiç böyle gayrimüslim olmadığı bir devlet yok. Beraber yaşamımız. Çok iyi bir tecrübemiz var bu konuda. Çok birikmiş bir de. Hukuk olarak zimmi hukuku var. Uygulama olarak da bütün şeyler, Emevisinde, Abbasi'sinde, Selçuklusu'nda, nihayet Osmanlısı'nda. Ramazan'da da bu en iyi görülebilen işte, alanda Ramazan yani. Bakıyorsun onlar da aynen Müslüman aile gibi şey yapıyor, saygı duyuyorlar. Ben bir şey daha söyleyeyim. Yani ben hatırlıyorum 50'li yıllarda bir tane açık lokanta vardı Kayseri'de. Kardeşler Lokantası. Ama hep tamamen perdeyle kapatıldı Ramazan'da. Başka turistler geliyor tabii şeyleri. Katiyen öyle aleni bir şey lokanta Görülerek yenilmezdi. Bir lokanta, o da perdeyle kapalıydı ama açıktı yani. Evet.
Evet.
Bunlar da ayrı bir şey.
Yani burada söylediklerinizden benim anladığım ve bana çarpıcı gelen husus, nasıl gayrimüslimler Müslümanları için değerli olan, dini açıdan kıymetli olan ibadetlere, örf ve adetlere saygı duyuyorsa, Müslümanlar da aynı şekilde
Evet. Şüphesiz asıl Müslümanlardan şey yapıyor. Hakim olan unsur onlar. Onlara evet.
gayrimüslimlere o saygıyı gösteriyorlar.
Elbette.
Yani buranın sahibi benim, sen bana saygı göstereceksin ama ben istediğimi yaparım gibi yok.
Evet. Hiç.
O insani nezaket.
O ayrı bir.
Evet.
İnsan ama keyfi de değil bu. Dediğim gibi zimmi hukukuna müsaade etmiyor. Yani İslam hukuku müsaade etmiyor. Belli sınırları ne yapabilirsin, ne kadar, nereye kadar gidebilirsin, nerede durman gerekir. O kadar net çizgilerle ayrılmış ki bu.
Yani gayrimüslimlerin hukukunu da İslam hukuku Müslümanlara karşı koruyor, koruma altında.
Evet. Evet. Kuruyor. Kuruyor, evet.
Şahsi bir tercih değil.
Evet.
Hocam bu bölümde de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Zaman hakikaten çok hızlı geçiyor.
Hızlı akıyor.
Başka konularda girecektik ama çok da fırsat kalmadı.
Evet.
Sizin bir değerlendirmenizde, bu hazırlıklar bağlamındaki bir değerlendirmenizde bu ikinci programımıza veda edelim.
Evet.
Bir sonraki bölümde de Ramazan iftarlar var, sahurlar var.
Nasıl yaşanıyordu?
Nasıl yaşandı onu sizden dinleyelim.
Evet. Evet. Yani hakikaten çok güzel örnekler buradaki, gerek belge olaraktan gerekse gündelik hayatta yaşayış olaraktan belgeler de tek düzey, sadece arşiv belgesi değil. Belki ilerleyen programda söyleriz. Seyahatnamelerdeki ifadeler çok cazip yani. 16. yüzyılda gelen Derşuvam olsun, Salomon Şuvager olsun, ondan sonra buna benzer seyyahlar o kadar güzel anlatıyorlar ki bunlar Müslüman falan değil. Ama hakkı teslim ediyorlar. O yüzden yani bu Ramazan hakikaten ben hep şuna şey yapıyorum, farkındalığı her vesileyle hissedilen bir ay. 12 ayın sultanı diye böyle bir sadece slogan değil. Hakikaten her şeysiyle hissediyorsun. Açlığıyla hissediyorsun. Ne bileyim yorgunluğuyla hissediyorsun. İşte manevi huzurla hissediyorsun. Böyle bir ay Cenab-ı Hak bu ilkeyi koymuş bize.
Hocam çok iyi hatırlattınız.
Allah'ın bir lütfu.
Bir sonraki bölümde en azından veya sonraki bölümlerin birinde bu seyyahların, Avrupalı seyyahların Ramazan'la ilgili gözlemlerinde yer verelim.
Onu tabii var. Çok güzel sözler söylüyor. Söyler. Çok güzel söyler.
Çok teşekkür ediyorum değerli hocam. Sevgili seyirciler, bir sonraki bölümde Mehmet İpşirli hocamızla tarihte Ramazanları, Osmanlı Ramazanlarını konuşmaya devam edeceğiz. Hatta Osmanlılar'da Ramazan'ın bir günü veya bir ayı nasıl yaşanır sorusuna cevap arayacağız değil mi hocam?
Geçiyor. Evet öyle. Onun üzerine duralım.
Efendim bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kal.